Merhaba sevgili takipçilerim. Umarım herkes iyidir. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Son günlerde yargı çokça tartışılmaya başlandı. Önce İstanbul Anadolu Adliyesi Başsavcısının HSK'ya gönderdiği yazı, daha sonra bir gazetecinin haberine göre yargı hakkında MİT'in Cumhurbaşkanı'na sunduğu iddia edilen bir rapor gündeme gelmişti. Hatta bu gazeteci haberi nedeniyle bir süre tutuklu bile kalmıştı. Gerek başsavcının raporu gerekse gazetecinin haberine göre MİT'in Cumhurbaşkanı'na sunduğu raporda yargıda döndüğü iddia edilen rüşvet çarkıyla suçluların kendini nasıl kurtardıkları tartışılıyor. Özellikle Bakırköy Adliyesi'nin adı sıkça geçiyordu. Sanıkların adreslerini Bakırköy Adliyesi'nin yargı alanına taşıdıklarından ve adli işlemlerini de buradan çözdüklerinden bahsediliyordu. Sanıklar kendilerine yargılanacakları adliyeyi seçebilir mi diye merak ediyorsunuzdur. Sanık nerede yargılanacağını seçemez. Ceza hukuku yönünden suçun işlendiği yer neresiyse soruşturma orada yürütülür, yargılaması da orada yapılır. Ama öngörülü bir sanık bunu göz önüne alarak işini, evini belirli bir bölgeye taşıyıp orada yaptığı ettiği işler de suç teşkil ediyorsa bir anlamda bu sanık yargılanacağı adliyeyi seçmiş kabul edilebilir. Yoksa keyfince ben şu adliyede yargılanmak istiyorum diyemez. Özel hukuk uyuşmazlıklarında taraflar yaptıkları sözleşmelere yetki şartı eklerlerse davalarını orada açmak durumundadırlar. Konumuza dönersek elimizde yargıda dönen rüşvet ve yolsuzluk iddialarına ilişkin basına yansıyan haber ve yorumlar dışında bir bilgi yok. Bir hukukçu elinde belge, dosya olmadan fikir beyan etmez. Aksi halde konu üzerinde söylenecek şey dedikodu ve magazinden başka bir şey de olmayacaktır. Ama yargı camiasında 25 yıl hakim olarak görev yapıp emekli olmuş eski bir hakim olarak benim genel anlamda değerlendirebileceğim, katkı sunabileceğim bazı noktalar var tabii. Öncelikle genel olarak şunu söylemeden konuya girmemek gerekiyor. Yolsuzluk, rüşvet bir toplumda ne kadar varsa yargıda da o kadar vardır. Bu hakim savcılar da başka ülkeden ithal edilmedi sonuçta. Bu tarlada da bu kabak yetişiyor. Diğer kurumlarda ne kadar çürümüşlük varsa yargıda ondan nasibini almıştır. Bu genel değerlendirmelerden sonra yargının içinde bulunduğu durumu ele alabiliriz. İlk olarak yargı mensuplarının köylü, çiftçi, memur ve esnaf çocuklarından oluştuğunu daha önceki videolarda anlatmıştım.
Bunun nedeni hali vakti yerinde olup da çocuğuna hukuk okutmuş aileler çocuklarının Anadolu'nun ücra köşelerinde hakim savcı olarak çalışmasına rıza göstermiyorlar. Çocuklar da alıştıkları bu konforu bırakıp gitmek istemiyorlar zaten. Kala kala köylü, çiftçi, esnaf ve fakir aile çocuklarına kalıyor hakim savcılık. Bunu da gözden kaçırmamak gerek. Hakim savcılık birer geçim kapısı olmamalıdır. Hakim savcılık para pulla işi olmayan ve paraya ihtiyacı bulunmayan insanların işi olmalıdır. Geçim için hakim savcılık yapan insan para ile tabii ki daha kolay etkilenebilecektir. Bunun önünü kesmeli ve sadece şan ve şeref için hukukçuluk yapacak insanlara teslim edilmelidir bu meslekler. Bilmem anlatabildim mi? Yargının 15 Temmuz 2016'dan sonra yapısal değişikliklerini görmeden bu haberleri de anlamlandırmak pek mümkün olmayacaktır. Ne olmuştu 15 Temmuz'dan sonra? Öncelikle FETÖ ile iltisaklı olduğu değerlendirilen 4000'i aşkın hakim ve savcı meslekten ihraç edilmişti. O günlerde tüm yargı camiası zaten topu topu tüm Türkiye'de 13.000 kişiydik. 4.000 ihraç edilince geriye 9.000 hakim savcı kalmıştı. Bu sayı oransal olarak tüm yargı teşkilatı için ciddi bir rakama tekabül ediyor. FETÖ'cü olduğu değerlendirilen hakim savcılar hukuk güçlerini ve iradelerini başka bir amaca ve iradeye angaje etmiş olsalar da tecrübeli hakim savcılardı. FETÖ'cü hakim savcıların ihracı organizasyonel olarak yargıda önemli bir kan kaybına yol açmıştı. O zamanın HSK'sı bu kan kaybının üstüne aynı yılın 1 Eylül'ünde 10 yıldır faaliyete geçmesi sürekli ertelenen bölge adliye mahkemelerini yani BAM'ları faaliyete geçirme kararı almasın mı? Yargı camiasından elde kalan en nitelikli 1000 hakim savcısı da bu kararla yurt genelindeki BAM'lara üye ve başkan olarak atandı. İlk derece mahkemeleri için mevcut kan kaybı artarak devam etti yani. Tamam, BAM'lara atanan bu hakim savcılar BAM'da istinaf incelemesi yaparak yargıya hizmet edeceklerdi ama mutfak boşalmıştı bir kere. İstinaftakiler yemek yapmıyor, yapılan yemekleri tadarak puan veriyorlardı. Yani onlar artık yargı camiası için yarışmacı değil, birer MasterChef haline geldiklerinden ilk derece mahkemelerinden çıkan yemek kalitesi düşmeye başladı. Bu dönemde siyasi iktidar bu duruma bir çözüm bulmak, yargıdaki hakim savcı boşluğunu doldurmak için daha çok hakim savcı almaya başladı. Bu bir ihtiyaçtı ve gidermek de Adalet Bakanlığı'na düşüyordu. Bakanlık Çok sayıda genç hukuk mezununu açtığı sınavlar sonucunda hakim savcı olarak işe aldı. 2-3 yıl öncesine göre mesleğin 3 bölü 4'ünün kıdeminin 5 yıl ve altı olduğu söyleniyordu. Hakim savcı sayısını 6-7 yılda 9 binden 23 binlere çıkarmışsanız haliyle yaş ortalamanın düşmesi de beraberinde gelecektir. Meslekteki ilk ataması İstanbul'a yapılan gencecik hakim savcı çocukların ne kadar zorlandıklarını beraber mesai yaptığımız yıllarda bizzat gözlemledim. Bu durum adliyelerde iş takip etmeyi ve dava sonuçlandırmayı iş sahipleri ve avukatlar yönünden oldukça zahmetli hale getirmeye başlamıştı. Bu durum iş takip eden avukatları alternatif çözüm yolları aramaya yöneltmiş olabilir. Avukatlar hukuk içindeki çözüm yolları dışında kalan pek çok yeni usul de geliştirmiş olmalılar. Sadece mezun gençlerden hakim savcı ataması yapılmadı sorunun çözümü için. Avukatlık mesleğinden de çok sayıda hakim savcı ataması yapıldı. Sorunun nedenini bu konuyu değerlendirince daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Avukatlık mesleğinden alınan ilk grup hakim savcılar için öylesine ciddi bir hata yapılmıştı ki akıllara zarar. Neydi o? Hakim savcı olarak ilk gruptan atanan avukatlar, avukatlık faaliyetleri yaptıkları ofislerinin, müvekkillerinin ve hatta adliyede yürütmekte oldukları davalarının bulundukları şehirlere hakim savcı yapılmıştı. İşte bu çok büyük bir hataydı. Avukatlıktan geçen meslektaşlar yargı camiası içinde kendi aralarında ilişki kuran, birbirleriyle oturup kalkan meslek içi bir başka iç halka oluşturdular desek yanlış olmaz. Çekirdekten hakim savcılar da onları tam olarak hakim savcı görmekte zorlandılar o dönemde açıkçası. Peki bu avukatlıktan geçen hakim savcılar eski mesleki alışkanlıklarını ofislerinde bırakıp gelebilmişler miydi? Maalesef hayır. Hatta avukatlıktaki ilişki ve alışkanlıklarını adliyelere kürsü arkasına taşıdılar sanırım. Çoğu zaman yerinde bulunmayan avukat kökenli hakim savcılar genellikle nerelerde oluyorlardı derseniz? Tasfiye etmedikleri eski ofislerinde. Evet, kaleme sorulduğunda katipler aynen böyle söylüyormuş. Hakim Bey odasında yoksa ofisindedir. Hatanın onlarda olduğunu söylemek mümkün değil. Hata, avukatlık yaptıkları yere, ofislerinin bulunduğu yere hakim savcı olarak atayanlarda. Onlar da hem hakim savcı oldular hem de avukatlık faaliyetini fiilen devam etmiş oldular. Ofis deyince özellikle İstanbul'da avukat ofislerinin yapısı çok ortaklı ya da çok çalışanlı ofisler olduğundan hakim savcılığa geçen avukat dışındaki ortaklar faaliyeti sürdürmeye devam edebiliyorlar. Adliyede işi olan vatandaşlar da artık tanıdık hakim arama derdinden kurtulmuş oldular. Vekaleti ofisteki avukatlara verip tanıdık hakimi de bulmuş oluyorlardı.
Hal böyle olunca avukatlıktan mesleğe kabul edilen hakim savcılar adliyelere sanırım yeni ilişki türlerini ve alternatif çözüm yollarını da taşıdılar. Ben bu hatalı adımların yargının bu hale gelmesinde baş aktör olduğunu düşünüyorum. Avukat avukattır, hakim de hakim. Uzun yıllar avukatlık yapmış kimselerden hakim savcı atayarak mesleğin kodlarıyla oynandı dersek yanlış olmaz. Çünkü avukatlık mesleği farklı davranış kalıpları ve farklı alışkanlıklar geliştirir kişide. Hakim savcılık da ise daha farklı alışkanlıklar geliştirir. Bu uzun yıllar boyunca edinilen alışkanlıkları ve davranış kalıplarını da değiştirmek belli bir yaştan sonra pek mümkün olmuyor. Bir yargı sohbetinin daha sonuna geldik. Yeni bir bölümde buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, abone olmayı ve zile tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.